Efendiler, Meclis-i Mebusan 12 Ocak 1920 tarihinde açılmıştı. Aşağı yukarı 10 gün sonra Harbiye Nazırı'nın 21 Ocak 1920 tarihli telgrafını aldım. Olduğu gibi bilginize sunuyorum.
Harbiye 21.1.1920. Geciktirilmesi sorumluluğu gerektirir. Ankara'da 20. Kolordu Komutanlığı'na, Mustafa Kemal Paşa Hazretlerine. İngilizler hükümete verdikleri bir notada benimle Cevat Paşa Hazretlerinin görevden çekilmemizi istediler. Kabinece şiddetli bir red cevabı verildiyse de durum kabinenin yerinde kalmasını ve yalnız benimle Cevat Paşa'nın çekilmemizi gerektirdi. Harbiye nezaretine Salih Paşa vekalet edecektir. Kabineyi güç duruma sokacak bir davranışta bulunulmamasını rica ederim. Aksi halde durum tasavvur buyurduğunuzdan daha tehlikeli olur. Harbiye Nazırı Cemal.
Bu telgraf 22 Ocak'ta elimize geçmişti. Hemen telgraf başında saat 11.30'da şu telgrafı yazdım.
22.1.1920 Harbiye Nazırı Cemal Paşa Hazretlerine. 1. Verilen notayı olduğu gibi lütfeder misiniz? 2. Yapılan teklifi yerine getirmekte acele etmeyiniz. Notayı inceledikten sonra görüşlerimizi arz edeceğim. Mustafa Kemal.
Cemal Paşa'nın imzasını gizleyerek verdiği karşılık şuydu.
Kadıköy 22.1.1920. Çok ivedi. Ankara'da 20. Kolordu Komutanlığı'na, Mustafa Kemal Paşa Hazretlerine. Notanın kısaltılmış sureti aşağıdadır. 1. Özel olarak seçilmiş subayların Kuvayi Milliye kurmaylıklarına gönderilmeleri. 2. 14. Kolordu'dan bir kısım erleri ayırıp terhis etmek suretiyle Kuvayi Milliye'ye asker gönderilmesi. 3. Top kaması ve diğer malzemenin kaçırılması. 4. Zonguldak'tan İstanbul'a gelen taburun geri gönderilmesini geciktirmek. 5. Afyonkarahisar'dan Alaşehir'e alay nakletmek. 6. Bursa'dan Bandırma'ya bir alay nakletmek. 7. Bu işlerde Harbiye Nazırı ile Genelkurmay Başkanı'nın şahsen rolleri olduğu anlaşılmıştır. 48 saat içinde bu iki şahsın görevlerinden uzaklaştırılması. Dikkat buyurulursa Aydın cephesi meselesi bu notada söz konusu bile değildir. Bu notaya cevap olarak 1, 2, 3. maddeleri yalandır. 4. maddenin konusu benim zamanımda değildir. Ben müracaatları üzerine geri gönderdim. 5. maddeyle ilgili konuda tümen komutanını değiştirdim. 6. maddedeki Ahmet Anzavur konusu da güvenlikle ilgilidir. Bu konuda yazışmalarımız vardır. Şimdi de dosyalar incelenirse anlaşılır denildi. Kabul etmediler. Bunun üzerine 3 şık üzerinde duruldu. Notaya birinci cevaptan sonra cevap vermemek ve hükümlerine kulak asmamak, kabinenin toptan görevden çekilmesi benim görevden çekilmem.
Birinci şık uygulanacak olursa burada bir rezalet çıkmasından korkulurdu. İkinci şıkkın kabulü durumunda zaten istediklerinin olacağı ve Ferit Paşa'nın kabinenin başına geleceği düşünüldü. Bu bakımdan benim görevden çekilmem ve nezaretin vekaletle idare edilmesi tercih edildi. Herhalde kararınızın önce bana bildirilmesini rica eder, sizlere üstün saygılarımı sunarım efendim. Ferik Cemal, Başyaver Salih.
Cemal Paşa bu notada Aydın cephesinin söz konusu edilmediğini işaret etmekle bilmem ne demek istiyor. Şüphe yok ki söz konusu olan Aydın cephesidir. Ona yardımdır ve Kuvayi Milliye'dir. Yalnız Cemal Paşa dolaylı yoldan bütün bunlara heyeti temsiliyenin sebep olduğunu anlatmak sevdasındadır. Cemal Paşa'ya bu telgrafına karşılık olarak verdiğim cevapta şu emri verdim.
22.1.1920 Harbiye Nazırı Cemal Paşa Hazretlerine. Görevden çekilmek suretiyle İngilizlerin isteğine uymanız öyle tehlikeli bir durum yaratır ki, sizin görevden çekilmemekle ortaya çıkacağını düşündüğünüz tehlikeden daha ağırdır. Bundan başka, heyet-i temsiliyenin bir temsilcisi durumunda olan zat-ı devletlerinin haberi olmaksızın ve onun görüşüne uymayarak çekilmeniz kabul edilemez. İngilizlerin sizi zorla görevden ayırmaları ihtimali bile bizce hesaba katılmış ve hemen tedbirleri alınmıştır. Bu duruma göre önce notayı olduğu gibi bildiriniz, sonra durum hakkında bilgi vererek kararımızı beklemeniz ve sarsılmaz bir dayanıklılıkla göreviniz başında kalmanız kesin isteğimizdir. Heyeti Temsiliye adına Mustafa Kemal.
Ali Rıza Paşa'ya da şu telgrafı yazdım.
Ankara, 22.1.1920. Sadrazam Hazretlerinin yüksek katına. İngilizlerin Harbiye Nazırı'nın ve Genelkurmay Başkanı'nın değiştirilmesini istemeleri, devletin siyasi bağımsızlığına kesin bir tecavüzdür. Bu tecavüz, bir süreden beri vatanımızın bölüşülmesi ve siyasi varlığımızın yok edilmesi yolunda dünya kamuoyunda süregelen tartışmaların kesin bir karara bağlanmış olması sonucu mudur? Yoksa siyasi varlığımızı yok etme yolunda yapılacak teşebbüslerin ne sonuç vereceğini anlamak için yapılmış bir deneme midir? Yoksa itilaf devletlerinin alıştıkları gibi birbirinin olurunu ve kararını alma gereğini duymaksızın tek başına nüfuz kullanma yolunda bir davranış mıdır? Bunları ayırt edebilecek bilgilere sahip değiliz ve sahip olamayız. Yine Yunanlıların Salihli cephesinde başlayan taarruzlarının bu teşebbüslerle ilişki derecesini de kestiremeyiz. Ancak siyasi bağımsızlığımıza karşı yapılan bu açık tecavüze devletçe ses çıkarmaz, milletçe susarsak, siyasi varlığımız aleyhindeki en kötü karar ve uygulamalara kendimizin yol açmış olacağına hiç şüphemiz yoktur.
Bu bakımdan İngilizlerin İstanbul'da yapabilecekleri saldırılar ne şekil ve dereceye varacak olursa olsun, içeride ve dışarıda Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ne dayandığı bilinen hükümetin bu teklifi şiddetle reddetmesini, Nazır'la Genelkurmay Başkanı'nın mutlaka yerlerinde bırakılmasını kesinlikle istiyoruz. Bunun dışında gösterilecek bir uysallık, yalnız milletin bağımsızlığına ve varlığına ters düşmez, aynı zamanda hükümeti millete karşı vermiş olduğu sözden dönmüş ve bağımsızlık uğrundaki milli mücadelemizi geciktirmiş ve güçleştirmiş bir duruma da sokar. Bu bakımdan hükümet kabul etmiş olsa bile biz hükümetin heyetimize karşı üstlenmiş olduğu görevi yerine getirmemekle milletten almış olduğu gücü tamamen kaybetmiş olduğunu ve bağımsızlığımızı tehlikeye düşüren tavır ve hareketlerinden dolayı hükümeti sorumlu saydığımızı ilan etmek zorunda kalırız. Hükümetin direnmesi karşısında İngilizler Harbiye Nazırı'nı zorla görevden uzaklaştırma ve bütün hükümeti düşürme yoluna bile başvursalar, bu durum gerek dışarıya gerek içeriye karşı onların emriyle nazırı feda etmekten daha elverişlidir. Durumun gelişme safhaları üzerine 1-2 saate kadar siz Sadrazam Hazretlerinin cevap vermelerini istirham ederiz. İstanbul'da haberleşme İngilizler tarafından engellenirse, milli bağımsızlık uğruna milli ve dini cihat ilan etme yolunda ilerleyeceğiz. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti Heyeti Temsiliyesi adına Mustafa Kemal.
O gün Cemal Paşa'ya da şu telgrafı yazdım.
Kişiye özel çok ivedi. 22.1.1920. Harbiye Nazırı Cemal Paşa Hazretlerine. İngilizlerin emri üzerine Harbiye Nezareti görevinizden ayrıldığınız anlaşılıyor. Devlet ve milletimizin bağımsızlığını tehlikeye düşüren bu çekilme durumunu ne olursa olsun kabul etmemek sizin ve bizim görevimiz gereğidir. Biz görevimizi sonuna kadar yerine getirmek için her türlü tedbiri alıyoruz. Sizi de makamınıza oturup nazırlığınızı yürütmek suretiyle görevinizi yerine getirmeye davet ediyoruz. Eğer şahsi bir sebep veya başka bir düşünceyle kalmak istemiyorsanız, İngilizlerin notası üzerine değil, hür bir milletin nazırına yaraşır şekilde ayrılırsınız. Konuyu şahsi bir görüş açısından değil, bu müdahale vatanımız için hatıra gelebilecek ağır felaketlerin başlangıcı olabilir görüşünden hareket ederek değerlendirmenizi rica ederiz. Nezaretten bu şekilde çekilmeniz, İngilizlerin müdahalesini ve milli bağımsızlığın tehlikeye düşmesini kolaylaştıracaktır.
Eğer görev başına gelmemekte ısrar ederseniz, İngilizlerin milletin bağımsızlığına tecavüz ettiklerini ilan ederken, Harbiye Nazırı'nın da vatani görevini yerine getirmemekten sorumlu olduğunu ağır bir dille eklemek zorundayız. Notada yazılanları bir gün sonra bildirmeniz ve şimdi de heyetimizle ilişki kuramayacak şekilde uzaklaşmanız durumu ağırlaştırmaktadır. Cevap vermenizi diler ve rica ederiz. Heyeti Temsiliye adına Mustafa Kemal.
Sadrazamla telgraf başında şu yazışmalar yapıldı.
Babıali 22.1.1920. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti Heyeti Temsiliyesine. Harbiye Nazırı Cemal Paşa'nın kabineden çekilmesi ve Genelkurmay Başkanı Cevat Paşa'nın değiştirilmesi yalnız İngilizler tarafından istenmiş değildir. İngiliz, İtalyan ve Fransız temsilcileri Babıali'ye ortak bir ultimatom vererek ve gerekçe göstererek 48 saat içinde bu talebin yerine getirilmesini istemişlerdir. Bu ağır teklif karşısında kabinece durumu enine boyuna tartışan uzun görüşmelerden sonra toptan çekilmeye karar verildi. Meclis-i Mebusan toplanmış olsaydı kabinece başka türlü hareket edilmek mümkündü. Tekliflerini geri aldırmak üzere 3 devlet temsilcisi nezdinde ileri sürdükleri gerekçeler çürütülerek gerekli teşebbüslerde bulunuldu. Temsilciler isteklerinde direndiler. Kabinenin istifası kesinleşmişken Cemal Paşa, Meclis-i Mebusan'ın daha görüşmelere başlayamadığı bir zamanda kabinenin çekilmesinin vatanın yüksek çıkarlarına aykırı düşeceğini belirterek ve böyle bunalımlı bir zamanda kabinenin istifasının İstanbul'u Anadolu'dan ayırmaya kadar varan tehlikeli sonuçlar doğuracağını ileri sürerek kendisinin istifasıyla işin çözüme bağlanmasını tercih etmiştir. Konunun gelişme safhaları bundan ibarettir. Meclis-i Mebusan'ın en geç 1-2 güne kadar çoğunluğu sağlayarak toplanması kesinleşmiş olduğundan hükümet bütün sorunları meclisin gözleri önüne serecektir. Tarafınızdan bu konuda hiçbir girişimde bulunulmaması gerekir. Çünkü söz sahibi Meclis-i Mebusan'dır. Nazırlar durumun ağırlığını kavradıklarından ve yaptıklarının doğru olduğuna inandıklarından en az zararlı olanı seçmişlerdir. Müdahalelere son verileceği cumartesi sabahına kadar bildirilmediği takdirde, kabinenin iktidardan çekileceği ve bundan doğacak olayların sorumluluğunun kendisine ait olamayacağı bildirilir. Sadrazam Ali Rıza.
Efendiler, Sadrazam Paşa kendilerine hakaret edene değil de bize dehşetli bir ultimatom veriyor.
Kongre 22.1.1920.
Sadrazam Paşa Hazretlerine. Yüksek şahsiyetlerinin telgrafları üzerine heyeti temsiliyece bir karar alınmak için öncelikle ultimatom suretinin olduğu gibi bilinmesine kesin bir ihtiyaç vardır. Bunun lütfen bildirilmesini arz ve rica ederim. Heyeti temsiliye adına Mustafa Kemal.
Erenköy 22-23-1-1920. Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti Heyeti Temsiliyesine. C. Görüşüldükten sonra bildirilecektir. Sadrazam Ali Rıza.
Burada söylemeliyim ki, hükümet bu nota suretini bize olduğu gibi vermek istememiş ve vermemiştir. Sadrazam'a verdiğim cevap şudur.
22.1.1920. Sadrazam Hazretlerinin yüksek katına. Ultimatom suretini gördükten sonra kesin kararı sunacağız. Ancak durum değerlendirilirken dayanılan ilkelerde, hükümetle aramızda görüş ayrılığı vardır. Önce onu ortadan kaldırmak isteriz. Hükümet bizim arz ettiğimiz hususları kendi işlerine müdahale olarak kabul etmiş, yani dıştan gelen müdahaleleri bir yana bırakarak bir iç mesele karşısında bulunduğunu sanmıştır. Olayı yalnızca yabancıların bir nazırı değiştirebilmesi açısından düşünmek gerekir. Üstelik burada Harbiye Nazırı'nın şahsı da söz konusu değildir. Aynı durumda başka bir nazır veya herhangi bir şahıs bulunmuş olsaydı, olay yine bu şekilde yorumlanacaktı. Öte yandan, nazırın değiştirilmesini emreden kuvvetin, Meclis-i Mebusan'ın toplanmasına ve hükümetin yapacağı açıklamadan sonra meclisin bir karar almasına müsaade edip etmeyeceği de şu anda belli değildir. Meclis-i Mebusan söz sahibi olmadan önce, oldu bittiler birbirini kovalar ve dış olayların niteliğine uygun tedbirlerin alınması gecikirse, bundan doğacak sorumluluğun da heyetimize ait olmayacağı kabul buyurulur. Meclis-i Mebusan gerçekten toplanır ve çalışmaya başlarsa, hükümete hiçbir şey için başvuramayacağımız tabiidir. Notayı yalnız İngilizlerin değil, İtilaf devletlerinin birlikte vermiş olmaları, bu konunun önemini kavramak için ayrı bir sebeptir. Heyeti Temsiliye adına Mustafa Kemal.
Cemal Paşa son telgrafımıza 23-24 Ocak'ta verdiği karşılıkta çekilmesinin zaruri olduğundan ve Milli Meclis'in nasıl bir davranış içinde olacağını beklemek gereğinden söz ediyordu. Efendiler, aynı gün öğle vakti Ankara, Erzurum, Sivas, Diyarbakır, Bandırma, Balıkesir, Konya, Edirne, İstanbul ve Bursa'da bulunan komutanlara durum ve görüşümüz bildirilerek dikkatleri çekildi ve düşünceleri soruldu. İstanbul'daki 10. Kafkas Tümeni Komutanı Kemalettin Sami Bey'e de ayrıca şu emri verdim.
22.1.1920 10. Kafkas Tümeni Komutanlığı'na. Hemen Rauf Bey'i bularak durumu birlikte ve güvenlik tedbiri alarak takip etmenizi rica ederiz. İngilizlerin isteğini yerine getirmek kesinlikle doğru olmaz. Buraca o bakımdan acil tedbirler alındı. İstanbul'daki telgraf haberleşmelerini güven altına almanız gerekir.
Efendiler, Rauf Bey, Bekir Sami, Cami Bey ve bütün milletvekillerine de Kafkas Tümeni Komutanı Kemal, Müstahkem Mevki Komutanı Şevket ve Harbiye Nezareti Başyaveri Salih Beyler vasıtalarıyla ve şifreli telgrafla şu tebliğde bulundum.
22.1.1920. İngilizler, Harbiye Nazırı Cemal Paşa'yla Genelkurmay Başkanı Cevat Paşa'nın görevden çekilmesini istemişlerdir. Bu teşebbüs, devletin bağımsızlığını ortadan kaldırmaya yönelmiş kesin bir harekettir. O halde bu teşebbüse karşı milletin göstereceği tepki ve girişeceği hareketler, bağımsızlığın korunması için yapılacak kutsal bir mücadele niteliğindedir. Bu mücadelenin ilk basamağında görev, milletin vekillerinindir. Milletvekilleri, kabine üyelerinin durumlarına müdahale ve etkide bulunmak suretiyle, devletin siyasi bağımsızlığı aleyhine İngilizlerin girişmiş oldukları tecavüzleri içeriye ve dışarıya karşı kesinlikle ve hemen reddetmek zorundadırlar. Bunun nasıl yapılacağını kararlaştırarak buraya bildiriniz. Fakat uygulamada şu noktaların mutlaka yerine getirilmesi gerekir. Önce meclisin dağıtılmasıyla ilgili olarak mecliste ansızın bir iradenin okunması ihtimaliyle karşı karşıya kalınmamalıdır. Eğer bu ihtimalin gerçekleşmesi kesin olarak önlenemezse, milletvekillerinin çalışmalarını özel toplantılar halinde devam ettirmeleri de yeterlidir. İkincisi, devletin siyasi bağımsızlığı aleyhine kesin bir müdahalede bulunulduğunu Barış Konferansı'na, Avrupa milletlerine, İslam dünyasına ve memleketin her bir yanına ilan etmek gerekir. İngilizlerin tecavüzü geri alınmadığı takdirde meclisin görevi Anadolu'ya geçmek ve milletin idaresini üzerine almaktır. Bu hareket, bütün milletin gücünü kendi varlığında toplamış olan Kuvayi Milliye tarafından her bakımdan desteklenecektir. Gerekli tedbirler şimdiden alınmıştır. Heyeti Temsiliye adına Mustafa Kemal.
Bu tebliğin sureti olduğu gibi bütün komutanlara bildirildi. Efendiler, ayrıca Rauf Bey'e de 23 Ocak 1920'de 10. Kafkas Tümeni Komutanı vasıtasıyla yazdığım şifrede, Harbiye Nazırı'nın görevden çekilmesi bir oldu bitti olmakla birlikte, işin önemi devam etmektedir dedim.
İtilaf devletlerinin temsilcileri hükümeti istedikleri gibi kurma yolunu tutmuş oluyorlardı. Yarın meclisin güven oyu vereceği bir hükümete karşı da aynı şekilde davranmalarına böyle bir örnekle yol açılmış bulunuyordu. Hükümetin millete ve basına bilgi vermeksizin ve toptan çekilme yoluna gitmeksizin buna boyun eğmesi, milletin bağımsızlığını tehlikeye düşürüyordu. Olayı kapatmamak, hükümeti Meclis-i Mebusan'da milletin bağımsızlığını koruyamadığı gerekçesiyle açıkça düşürmek gerekirdi. İşte bütün bunları Rauf Bey'e yazdım. Aynı tarihte 10. Kafkas Tümeni Komutanı ile Rauf Bey'e şu ortak talimatı vermiştim.
Hükümetin, İtilaf Devletleri temsilcilerinin tekliflerini kabul etmemekte direnerek, Barış Konferansı'nı İtilaf Devletleri'nin Kuvayi Milliye'den dolayı Türk hükümetini düşürmeye karar verdiğini, bütün dünyaya karşı ilana mecbur etmesi gerekir. Kabinenin, önceki kabinelerde olduğu gibi milli bağımsızlıktan sessizce fedakarlık etmesi, kendi yetkisi bakımından güçsüzlüğünü, anlayış ve kavrayış bakımından da asla güven verici olmadığını bir daha açıkça göstermiştir. Bu kadar çetin sorunları, karakter ve düşünce yapısı bakımından bu derece güçsüz olan kimselerle çözüme götürmeye çalışmak artık mümkün değildir. Bu bakımdan kabinenin son durum dolayısıyla düşürülmesi gerekir. Bütün milletin güvenine layık bir kabinenin iktidara gelmesi yolunda çalışınız.